Bugün yeni çıkan M2 Pro ile bir önceki versiyonu olan M1 Pro'yu kapıştırıyoruz. Yepyeni bir videodan herkese tekrardan selamlar. Tanımayanlar ve kanalda yeni olanlar için ben Seckin. Evet, videonun başında söyledim. Bugün M1 ile M2 Pro'yu kıyaslayacağız, kapıştıracağız dedim. Fakat şöyle bir şey var. Aslında böyle bir planım yoktu. Bugün yeni M2 Pro'yu kutusundan çıkaracaktık. Özelliklerine bakacaktık. Biraz böyle detaylandıracaktık. Ama elimde hali hazırda bir önceki versiyonu olan M1 Pro varken dedim ki neden olmasın, kıyaslayalım. En azından almak isteyenler için bir fikir olur. Render testleri yapacağız. Elimde 8K 30 kare çektiğim bir videom var. Elimde 4K 60 kare çektiğim ve 4K 30 kare çektiğim videolarım var. Bunlardan render alacağız. Bakalım M1 Pro mu M2 Pro mu, hangisi daha hızlı alacak? Aralarında ne gibi farklar var? Bunları karşılaştıracağız. Ama önce gelin isterseniz şu bebişi bir açalım, masaya yatıralım. Şunu sökelim. Benim ev adresi var. Hoppa, şöyle masaya yatırdık. Şuradan hemen takır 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 açtık. Abi çok pahalı bu cihazlar ya. Vallahi şöyle mikrofonu biraz daha <laughs> kendime çevireyim. Çok pahalı ya. Akıl işi değil yemin ederim. Ama işimiz bu. İşimiz gereği nedense bize eski cihaz mı yollamışlar ya? Bu arada neden 16? Ben hep 14 kullanıyorum. Bu zamana kadar da hep 13-14 kullandım. Yani 15 inç, 16 inç'i sevmiyorum. Oraya geleceğiz, anlatacağım. Şöyle Apple'ın şu kutusuna hastayım. Çok güzel dizayn edilmiş, çok güzel tasarlanıp düşünülüp yapılmış bir kutu. Çok beğeniyorum. Çok güzel bir şekilde her ülkeden geçip gelebiliyor. Güvenli bir şekilde. Ben de Almanya'da yaşıyorum. Bu gördüğünüz kutu Çek Cumhuriyeti'nden geliyor. Bize hep Apple ürünleri nedense Çek Cumhuriyeti'nden geliyor. Şöyle aslanı böyle alalım. Evet, gördüğünüz gibi burası M1 Pro'da da aynı bu şekildeydi. <clears throat> Değişen bir şey yok diyebilirim. Şöyle yatırdıktan sonra burada 16 GB olduğu 16 inç M2 Pro çip ve 512 hafızası var. Şöyle güvenlik bantlarını cayırdatalım. Çok iyi bir ses ya. Paranın böyle şakır şakır yapma sesi gibi yemin ederim. Gitti paracıklar. Gitti milyon dolarlar. Şimdi yatıralım. Bu arada hemen neden 16 inçe geçtiğimi anlatmamı ister misiniz? Çok kısaca üzerinden geçeyim. Bu zamana kadar hep 13 ve 14 kullandım dedim. En sonki M1 Pro çipli versiyonum da zaten 14 inç. Küçük laptopu seviyorum. Her yere sığıyor. Her şey çok güzel. Fakat 16'ya geçmemdeki sebep ekran biraz ufak kalmaya başladı. Tasarımlar yaparken, bu aralar çok tasarım işi alıyoruz. Tasarımlar yaparken, video editlerken, Final Cut'ta vesairede çok sıkışık bir alanda yayılmaya başladı. 2 inç deyip geçmeyin, inanın muazzam fark ediyor. Bunu sizler de göreceksiniz. Eğer ki sürekli evdeseniz 16 inç'i yani şiddetle tavsiye ediyorum. Şöyle açalım.
Aa, çok ağırmış be. Abi bu kokunun güzelliği. Nedir abi bu ya? Ef, vallahi billahi. Şurada gördüğünüz gibi bir örgü şarj kablomuz çıkıyor. MagSafe açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Abi nasıl yapmışlar bu şeyi ya? Da Vinci'nin şifresi gibi vallahi. Abi şu detaya bak, şuradan çıkaracağız puzzle gibi. Onu da oradan sıyırttırdık mı? Şöyle kablonun detayını göstermek istiyorum. Bakın örgü. Artık Apple'ın en son ürünlerine çıkardıklarının hepsi biliyorsunuz böyle örgü ama biraz uzun ve güzel. Sevdim. Burada bir adet kitapçığımız var. İçerisinde sadece videolar için şöyle yaptığımız ve tabii ki de siyah stickerlarımız. Seksi stickerlar. Burada canavarımız. Bu 95'ti sanırım ya. Bakacağız. Merak ettim. Kaç watt'ı? USB-C 140. Abi hiç yaklaşamamış. 95 nerede? 140 nerede? Tamam. Bunu da kenara koyalım. Kenarıya. Başka da bir şey zaten gördüğünüz gibi yok. Kutunun altı ve dibi de boş. Şu arkadaşı da şöyle yapalım. Öyle bakın. Geldi. Şu detaya hastalık ya. Yeni M1 Pro serisinde değişen 14 ile beraber o inanılmaz olmuştu. Şöyle çıkardık. Bunu da böyle içine koyalım. Açar açmaz ki şu bapam sesi falan. Onu açmadan kasa detaylarına bakacağız. Önce şu kutumuzu bir gönderelim. Şimdi tasarımına baktığımız zaman tabii ki de 16 inç. Ve buradaki detayı görüyorsunuz. Kabartmalı MacBook Pro yazımız mevcut. Şurada gördüğünüz gibi bir havalandırma çıkışımız var ve buralarda havalandırma çıkışlarımız mevcut. Aynı çıkış havalandırma burada da var. Bu kısımda sizlere az önce de söylediğim MagSafe şarj girişimiz, iki tane USB Type-C Thunderbolt girişimiz, kulaklık girişimiz mevcut. Bu kısımda ise bizleri HDMI, SSD kart slotumuz ve bir Thunderbolt girişimiz daha bizleri karşılıyor. Zarif, her zamanki Apple. Şimdi kaldırıyoruz. Açar açmaz ki şu tıtım sesi. Evet, bu şekilde. Şimdi şöyle yapalım. Açacağız, çok güzel. Biraz sizlere özelliklerinden bahsetmek istiyorum. 8 adet performans, 4 adet verimlilik çekirdeği ile birlikte 12 çekirdekli CPU'muz var. 19 çekirdekli GPU'muz var. 16 çekirdek Neural Engine'imiz var. 16 GB'lık bir RAM'imiz var makinamızda. 512 MB'lık SSD'miz var içerisinde ve 200 gigabit'e kadar band genişliğimiz mevcut. Bunu yükseltebiliyorsunuz. 1 TB, 2 TB, 8 TB'e kadar bunu yükseltme işlemlerini yapabiliyorsunuz. Ekran kısmına gelecek olursak 16.2 inçlik bir ekranımız var ve bu ekranımızda ProMotion özelliğimiz var. Yani tazeleme hızını kendisi otomatik olarak 120 Hz'e kadar ayarlayabiliyor. 1 milyar Renkli bir ekranımız var. True Tone teknolojisiyle birlikte geliyor ve ekranımızın parlaklığı 1000 nit. Tabii ki HDR videolar vesairelerde ise 1600 nite kadar çıkabilen bir parlaklığımız mevcut. Batarya verilerine gelecek olursak Apple TV uygulaması ile video izlerseniz Apple TV üzerinden 22 saate kadar sizlere video izleme sunuyor. Eğer ki wireless üzerinden internet üzerinde gezdiğiniz zaman ise sizlere 15 saatlik bir pil ömrü sunuyor. Bu da zaten MacBook'ların en can alıcı noktalarından birisi diyebilirim. Özellik kısımlarımız bu şekildeydi. Daha böyle detaylı <clears throat> işte kontrası şu buyu bu diye girmeyeceğim özelliklere. Merak ettiğimiz render testlerine vesairelere geçeceğiz. Şey de yapmak istemiyorum. Mikrofon testine bakalım, kamera testine bakalım vesaire vesaire böyle kıllatmak istemiyorum. Çünkü bu gördüğünüz kasa bir önceki versiyon ile aynı. Yani M1 Pro 14 inç, 16 inç M1 Pro ile M1 Max ile aynı kasa. Yani aynı mikrofon, aynı hoparlör, aynı tadı bizlere verecek. Burada gelişmiş olan en büyük şey performans çipimiz. Çipimizin artması, çipimizin versiyonunun değişmesi, içindeki bant genişliklerinin değişmesi vesaire vesaire. Biz bunları test edelim, bunları görelim istiyorum. Hoppa, aldım geldim. Evet, eski makinem de burada. Şöyle bakın, ikisini yan yana koyalım. Tepe kamerasından 14 ve 16. Gördüğünüz gibi baya bir büyüklük farkı var. Şimdi büyüklük farkı olmasına rağmen daha geniş bir ekran yer bizlere burada sağlıyor. Ya ben Apple cihazlarında birazcık heyecanlanıyorum. Gerçi herkes heyecanlanıyor, öyle düşünüyorum. Şimdi dilerseniz çok böyle goy goy yaptık. Şundaki bütün verilerimi Time Machine'den buna aktarayım. Daha sonradan testlere geçelim istiyorum. Testleri yapalım. Ben bu videoyu birazdan kapatacağım. Testleri daha sakin bir ortamda yapmak istiyorum. Ama şu anda testler gelsin. Bir render testlerini birlikte görelim. Hadi testler gelsin. Evet, şimdi ilk testimiz olan 8K'da 24 kare. Final Cut Pro ikisini de attım. Üzerlerine ikisinin de aynı efektleri attım. İkisinin de üzerinde aynı editler mevcut. Şu anda ikisinden de aynı anda çıktı alıyorum. Hadi başlasın. M2 Pro burada bitirdi gördüğünüz gibi. M1 Pro'da %81'de şu anda. Şöyle bir sıcaklığına bakalım istiyorum. 35, 36, dış sıcaklığı tabi 36, 35, 4, 35, 30, 26, şu kısımlar biraz sıcak, 35. Bu tabi dış sıcaklığı, ben oradan 87 derecelere, 80 derecelere geldiğini gördüm makinenin. Gördüğünüz gibi 8K'da çok güzel bir şekilde bitirdi yeni M2 Pro. Burada da zamanımızı birlikte gördük zaten.
M1 Pro'da %86'da bitince devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi 16.30'da da bir önceki nesil olan M1 Pro bitirdi. Şimdi makineleri hiç soğutmadan direkt 4K'da 30 kareye geçelim. 4K'da 30 kare videomuzun editini ve çıktısını alalım Final Cut Pro ile. Evet, şimdi de 4K'da 30'a başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi ilk önce M1 Pro bitirdi. Enteresan. Hemen arkasından da M2 Pro bitirdi. Şöyle bir sıcaklıklara bakmak istiyorum. Çok serinler. M2 Pro serin çalışmış. M1 Pro da aynı şekilde kendisini pek ısıtmamış. Şimdi direkt 4K'da 60'a geçelim istiyorum. Evet, 4K'da 60'ı başlattım. Vallahi bizim emektar beni çok şaşırttı. M1 bitirdi abi. M2 Pro'yu bekliyoruz. Bekliyoruz. M2 Pro da şimdi bitirdi. Helal olsun, ben böyle bir fark olacağını hiç tahmin etmiyordum. Bayağı da serin de çalışmış. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakıyorum 28 derecelerde. Tabi bu dış sıcaklık. 27'lerde, 28'lerde. Burada M2 Pro'ya bakıyorum. O da 26'larda. O da serin çalışmış. Ama aynı anda bitirdiler. Hatta M1 Pro bir tık daha önde bitirdi diyebilirim. Şimdi bir de Premiere'den bir render alalım. Bakalım Premiere süresi nasıl? Evet, bu kısımda M2 Pro %100'de bitirdi. %79'da, %80'de M1 Pro'da iyi bir hata kalkmıştı M2 Pro. 36 derecelerde. Niye sıcaklığa bakıyorum söyleyeceğim şimdi. 38, 38'lerde falan. Çünkü bir ara 100 derece sıcaklığa kadar ulaştı ve otomatik olarak çıtır bir şekilde biraz fanlarını çalıştırdı. Ama önce bitirmeyi başardı. M1 Pro devam ediyor. Bakalım M1 Pro ne zaman bitirecek. Bu arada sesim biraz boru gibi çünkü 8-9 saattir bu cihazı bunu atmaya çalışıyorum. Time Machine ile.
Bayağı bir yoruldum, artık duman oldum. Gözlerimi görseniz inanamazsınız. Gözler şişiş. Ses de aynı bu şekilde. Kusura bakmayın, helal edin diyorum. Muhabbet etsek de bu arkadaş bitiremedi. Bakalım ne zaman bitirecek. Bu arkadaş da %100 oldu. Hemen şöyle sıcaklığına bakalım. 39'lara gelmiş. Allah. 39. Dış sıcaklık 39'lara kadar gelmiş. M1 Pro'da ama tabii ki bir sorun teşkil etmiyor. Evet, gördüğünüz gibi testlerde bu şekildeydi. Sizin düşünceleriniz ve yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yani değer mi? M1 Pro'dan M2 Pro'ya geçmek sizce değer mi performans için? Ya da fikir ve düşüncelerinizi aşağıda benimle paylaşırsanız hepinize cevap vermeye çalışacağım. Şimdi şöyle bir şey. Aslında M2 Max istiyordum ama Candaş abi biraz kafama girdi. M3 Max inanılmaz olacak vesaire dedi. Şimdilik bunu aldım diyebilirim. Ekran büyüttüm diyebilirim. M3 Max çıktığında M3 Max alacağız. Ama hiç de belli olmaz bana. Bunda denemek istediğim birkaç şey daha var. Eğer onlar beni tatmin etmezse 15 günlük iade süremi değerlendirip M2 Max alabilirim. O zaman M2 Max ile ilgili de bir video çıkarırız. M2 Pro ve M2 Max performanslarını değerlendiririz. Evet, bu arkadaşın fiyatına gelecek olursak 55 bin liralarda bir fiyatı var. 53'e de var. 52, 55. Oralarda geziyor. Evet, söylemiştim. Çok pahalı abi ya. İnanılmaz çok pahalı bir fiyatı var. Yurt dışı fiyatı da 2999 euro olarak geçiyor. Fiyatlarımız da bu şekilde. İnşallah sizler için faydalı olabilmişimdir. Şimdi videoyu sonlandıralım. Beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Buralardan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşmek ümidiyle. Bay bay.